Başlığı okudun geldin. Hoş geldin. Doğru yerdesin. T Y T A Y T tarihi iki ayda bitiriyoruz. Arkadaşlar T Y T A Y T diye ayırt etmenize gerek yok. Tarih bir bölümden oluşuyor. T Y T kısmında yorum, A Y T kısmında bilgi soruyorlar. Bu kadar. Şöyle, ismim Erdoğan. <laughs> Bir anda böyle giriş yaptım gibi oldu. İsmim Erdoğan. Marmara Üniversitesi İşletme üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videonun edebiyat serisini kanala yüklemiştim birkaç gün önce. Abi tarih videosu çeker misin diyenler oldu. Benim de aklımda vardı zaten. Ben de tarih videosunu bir an önce çekeyim, insanlara yardımcı olmaya çalışayım diye düşündüm. Bir boşluk buldum, hemen sizinleyim. Arkadaşlar sıfır olabilirsiniz. Bir şeyler lisede öğrenmiş olabilirsiniz. Ya da başlamış ama devamını getiremi-, getirememiş olabilirsiniz. Bu video tam size göre. Hiçbir sınır yok yani. Her türlü şekilde bu videodan yararlı bilgiyi alıp yeni bir program yapıp A Y T tarihi tek de halledebilirsiniz. Hiçbir problem yok. Öncelikle bu videonun edebiyat serisini merak edenleri edebiyat videosunu alayım. Hemen tıklasın profilden. Benim edebiyat videomu izlesin. Orada anlatmıştım, yine anlatıyorum. Arkadaşlar ben yazarak çalışmayı kendime bir ilke edinmiştim. Çok seviyordum ve öğrendiğimi hissediyordum. Eğer sen de benim gibi düşünüyorsan bir tane defter al kendine. Diyorsan ki yok ben okuyarak da öğreniyorum, hani yazmama gerek yok. O zaman bu videoda söylediğim hiçbir şey reklam değil. Ben üniversiteye hazırlık sürecinde Ramazan Yetkin'i kullanmıştım. Benim hocam. Böyle bir adam olamaz. Ya zaten benim hiçbir videomda reklam yok. Bunu da söylemiş olayım. Yani bu bir sanırım artık bir kıstas. Bundan ötürü söylüyorum. Ee, şöyle ki ben Ramazan Hoca ile beraber çalıştım. Mehmet Celal Hoca var galiba. Ondan da çalışanlar var ama eğer eksik kalmasın istiyorsanız ben de kendi önerilerimi bahsediyorum. Ramazan Yetkin'le A Y T tarihi tek de halledebilirsiniz. Öncelikle bir defter aldın ya da video ders defterini edindin. Sitelerde satılıyor. Video ders defterini aldın hocanın ya da defteri aldın önüne. Birinci videodan itibaren hocayla beraber çalışmaya başlıyorsun. Hoca hiçbir şey bilmeyene nasıl anlatılırsa öyle anlatıyor. Ben sizin için baktım. iki bin yirmi iki serisi var kanalda benim hocamın. yüz on videodan oluşuyor. Bir de seksen sekiz videodan oluşan bir oynatma listesi daha var. Çok basit arkadaşlar. Eğer defter oluşturanlardansanız başlığı atıyorsun. Hocayla beraber tahtaya ne yazarsa yazıyorsun. İstersen başlık başlık git. Mesela ilk çağ uygarlıklarını hoca başlık yazdı. Ba- tahtanın sol tarafını doldurana kadar dinle hocayı. Sonra durdur.
Notlarını al. Sonrasında devam ettir. Videoyu böyle iki üç parçaya böl. Tahtanın ilk kısmını yazdın, hocayla devam ettin. Diyelim video ders defterini kullanıyorsun. Hocayla beraber videoyu izle. Ramazan Hoca da Kadir Hoca gibi çok yavaş anlatıyor. bir buçuk x'te falan çok rahat anlarsınız. Hatta bir x var ya, böyle ağır çekim gibi yani. Yani yüz on video ya da seksen sekiz video sizin gözünüzü korkutmasın. Çok basit. Bir tane de soru bankası edineceksin. Elinde soru bankası varsa hiç zahmet edip bir tane daha alma. Ama ben Kadir Hoca'yla edebiyatı, Ramazan Hoca'yla da tarihi halletmiştim. Ramazan Hoca'da da benim hocamın soru bankasını almıştım elime. Soruları, konuları bitirdikten sonra çözüyordum. Birinci videoyu bitirdin. İkinci videoyu bitirdin. Konu bitti. Örnek veriyorum, farklı bir konuya geçecek. Sen iki videoyu not aldın. Sonrasında bir güzel dersler bittikten sonra defterini veya video ders defterini oku. Bitti. Sonra ikinci güne geldin. Sorunu çöz. Tekrar bir defteri oku ya da video ders defterini oku. Sonra sorunu çöz. İkinci konuya geç. Çok basit. Günde iki üç video çok rahat izlersiniz. doksan video dedik. Ben size iki video diyeyim hadi ya. kırk beş gün eder. Biraz da sizin fire verme şansınız olsun. Çalışmak istemediğiniz tarih günleri olsun. on beş günde öyle pay verdim. iki ayda A Y T tarih, T Y T tarih fulleniyor arkadaşlar. beş tane T Y T tarih videosunu yaparsın. on tane de A Y T tarih videosu etti sana on beş. on beşte on beş yaparsın. Ben biraz salağım, yapamadım. on üç doğru yaptım toplamda A Y T tarihte. Ama şöyle ki ben kırık O B P ile hazırlandığım sene tarihin yüzüne hiç bakmadım. Bir sene önceki hatırladığım bilgilerle o kadar güzel ezberlemiştim ki yani defteri okuya okuya tekrar yapa yapa hani ben bir sene önceki bilgilerimi daha yeni hazırlanmışım gibi hatırlıyordum. Ona rağmen T Y T tarihi fullledim. A Y T tarihte de sekiz doğru iki yanlış yaptım. Hatalarım da çok basit hatalar. Yani siz daha iyisini yaparsınız. Çok da rahat bu sonuçlara ulaşırsınız. Böyle yapa yapa konuları bitireceksin. Sonrasında da soruları çözeceksin. Bir konu anlatımı dinlemen, ekstra da bir soru bankası çözmen A Y T tarihi halletmen için çok çok yeterli arkadaşlar. Anlamayanlar için tekrar ufak bir özet geçeyim. Hoca ile beraber aldın. İlk çağ uygarlıklarını, videoları izledin. Sonrasında notunu aldın. Sonrasında bir güzel tekrarını yaptın. Ha, ikinci gün. Al abi defterini oku ya da video ders defterinde altını çizdiğin, yıldızladığın yerleri oku. Hoca zaten önemli yerler, ya işte Ö S Y M böyle sorar, Ö S Y M şöyle sordu zamanında diye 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 böyle tahtada belli başlı önemli yerlerin altını çiziyor. Ben mesela defterimi oluştururken de not almıştım. Mesela diyor ki işte ilk çağ uygarlıklarından bu medeniyetin şu özelliğini sorabilirler. Ben onun yanına yıldız atıyordum mesela.
Bunu defter oluşturanlar da yapabilir yani. Sonrasında tekrarımı yaptım. Günlük okudum. Aynı edebiyatta olduğu gibi. Zaten konular birikene kadar üç beş kere okursunuz. Mesela iki tane konu halletmişsin daha tarihte. Bir kere okuman senin üç beş dakikanı alacak. Ya otur üç kere oku. Ya inanın zaten ezberlemek böyle bir şey. Yani oturdun işte bir kere de ezberledin. üç gün beş gün bakmadın. beş gün sonra hatırlamazsın. Önemli olan üç kere okuyup tekrar edip bir gün sonra yine üç kere okumak. Sonra zaten konular biriktikten sonra sen Osmanlı'nın kültür medeniyetine geldin. İşte İslamiyet öncesi Türk devletleri var. Ondan sonra ilk Türk devletleri var. İlk çağ uygarlıkları var. Zaten sen kültür medeniyete gelene kadar ilk çağ uygarlıklarını, İslamiyet öncesi Türk devletlerini on, on beş, yirmi kere okuyacaksın. Zaten birçok şeyi aklına gelecek, ezberleyeceksin. Soruda görsen yaparsın. Böyle de bir iyiliği var mesela. Yani klasik değil sınavlar. Mesela bir şeyi unutmuş olabilirsin ama sen defalarca o kadar okuyorsun ki. Hani mesela Hititleri sordular. Hititlerle ilgili soruda görüyorsun, aa diyorsun ya evet. Ya ben bunu unutmuştum. Bana birisi sorsa direkt cevabını veremezdim ama şıklarda görüyorsun, yapıyorsun. Bitti. Bu kadar. Başka hiçbir şeye gerek yok. Sözelci arkadaşlar da direkt Ramazan Yetkin'in aynı videosunu kullansın. Sözelde on bir soru vardı ekstradan galiba. Aynı şekilde onları da fullersiniz. Yani tarihi fulllemek çok kolay. Size on beş net sağlar. Yani T Y T'de beş soru çok güzel. A Y T'de on soru. Eşit ağırlıkta matematik eksiği olanlar A Y T tarihte fire vermemesi lazım kolay kolay. Sen matematiği yapamıyorsan, daha bu aylardan konu eliyorsan, sen edebiyatı parçalayacaksın ya. Tarihi parçalayacaksın. Tamam mı? Bu kadar basit. doksan video var. doksan videoda günde iki tane video izle. Kendine ilke edin. Ne olursa olsun izle. O gün boş mu geçiriyorsun? Boş geçirme abi. Sadece tarih videosu izle o gün ya. O gün dinlenme günüm. İki tane tarih videosu izle. Yemin ederim o kadar güzel ki. Yani ben şu an fırsatım olsa, biraz yoğunum. Açarım sohbet gibi izlerim yani. Ben ilgim de vardı tarihe ki Ramazan Hoca'yı izledikten sonra ilgin yoksa da ilgin oluyor yani. O kadar güzel anlatıyor ki gerçekten ben yani babadır bizim için ya o, o derece. Ee, iki video izle. Sonrasında gel bir ay sonra bu videoyu tekrar izle. Sıfırsan çok rahat onda altı yedi yapmaya başlayacaksın. Bak soruya bakış açısı bile kazandırıyor sana. Günün sonunda da onda dokuz, onda sekiz, belki onda on. Bunlara ulaştıktan sonra Beni bir güzel hatırlarsan ne mutlu. Ama hatırlamazsan sen başarıya ulaş, benim için çok çok yeterli. Arkadaşlar, edebiyat videom çok güzel bir ilgi gördü. Herkes yorumlarda belirtiyor. Bana istediğiniz videoları söyleyin. Ben fırsat buldukça çekmeye devam edeyim. Sizden ricam, abonenin artışı, güzel yorumların gelişi, sizleri tanımıyor olmama rağmen bana çok güzel yorumlar yazanlar oluyor. Abi işte çok samimisin, çok sağ ol. Ya ben buraya geçip doğaçlama kendimce videolar çekmeye çalışıyorum. Bazen pot kırıyor olabilirim. Bazen bazı şeyleri tekrar ediyor olabilirim. Ama amacım size faydalı olabilmek. Size bilgiler kazandırabilmek. Ben de o yollardan geçtim. Ben de sizin gibi işte umutsuzluğa düştüğüm zamanlar oldu. Böyle videolar izlediğim olmuştu. Sizler de bunu yapıyorsunuz. Hiç tanımadığım halde yani çok sevdiğim insanlar var yani o kadar güzel yorumlar alıyorum ki. Sizden ricam, bu videoların serisinin devamını gelmesini istiyorsanız bir kanala abone olun. Yorumlara da istediğiniz video türlerini yazabilirsiniz. Fırsat buldukça çekmeye devam edeceğim. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sınavda şimdiden başarılar dilerim. A Y T tarihi iki ay sonra fulluyorsun. Çok kısa süre içerisinde bunu yapıyorsun. Sınavda başarıya ulaşıyorsun. Sonra da istediğin üniversite, istediğin bölüme yerleşiyorsun. Kendine iyi bak. Başarılar dilerim.